Selam dostlarım. Bildiğiniz üzere dün akşam Y K S için artık tercihler sonuçla, e, tercih yapma süremiz bitti arkadaşlar. O yüzden ben de, e, Y K S yerleştirmem hakkında, yani tercihlerim hakkında bir video çekmek istedim. Tercihlerimi nasıl yaptım, tercihlerimi yaparken nelere dikkat ettim, e, bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle, e, yirmi dört tane, e, seçmem gereken, yani doldurabileceğim maksimum kapasitenin yirmi üç tanesini doldurdum arkadaşlar. Yani çok fazla üniversite yazdım. Ee, peki üniversiteyi nasıl araştırdım? Bunlardan bahsedeyim. Birincisi, e, araştırma koşullarından bir tanesi şehirdi. Şehir benim için çok önemliydi. Yani, e, sırf şehir, şehirde okumak istemediğim için bazı yerleri sildim. İkincisi, e, okuduğum üniversitenin akreditasyonu var mı? Yani nedir bu? E, mesela yurt dışında çalışmak istersem ileride, e, denk mi yani üniversite akreditasyon demek bir nevi bu oluyor. E, genelde onları yazmaya çalıştım ve, e, en azından olmasa bile başvuru sürecindekileri yazmaya çalıştım. E, diğer bir bahsedeceğim şey arkadaşlar tabii, e, okulun eğitim kalitesi, e, önceki öğrencilerin, e, okul hakkındaki deneyimleri falan. Bunları da YouTube üzerinden birçok şeyden izleyebiliyorsunuz. Mesela hangi üniversite diyelim? Hacettepe mesela. Gidiyorsunuz YouTube Hacettepe Üniversitesi şu, şu bölüm yazıyorsunuz. O, o üniversite hakkında, o bölüm hakkında yani A'dan Z'ye neredeyse her şeyi bulabiliyorsunuz. E, birçok öğrenci zaten bunu, bunlarla alakalı video çekiyor. E, o yüzden ben de bunları, e, sıkça değerlendirdim. E, işte o, o şekilde <clears throat> tercihlerimi yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi birçok, e, ilk başta şöyle bir şey çıkardım arkadaşlar. Birçok üniversitenin bulunduğu bir şey çıkardım. Buradan elemeler yaptım. Sonra tekrar bir daha temize geçirdim. Sonra tekrar temize geçirdim. Sonra sisteme kayıt yaptım. Sisteme kayıt yaptıktan sonra tekrar değiştirdim. Yani çok uzun bir süreç oldu benim için aslında. Yani ama en sonunda yaptığım tercihten gönlüm rahat açıkçası. Çünkü istediklerim yerleri yazdım arkadaşlar. E, aklımda birkaç bölüm var. Şey birkaç, e, üniversite var. Umarım gelir oralar. E, tam emin değilim ama inşallah gelir. Şimdi size hangi üniversiteler var onları, onları göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz üniversitelerin hepsi, hepsini seçtim arkadaşlar. Umarım, umarım gelir yani. Ee, ilk başta ilk üç tercih arkadaşlar. Hatta ilk, e, dört tercih bile diyebilirim. Buralara biraz daha hayal bölümleri yazdım. Neden hayal bölümleri yazdım? Yani ben, e, bu yaptığım netlere ve çektiğim, e, aldığım puana göre biraz aslında sıralamam benim için çok olağan dışıydı. O yüzden yani bu, bu böyle bir şey bile olağan dışı olabiliyorsa sıralamalar da olağan dışı olabilir diye hayal bölümleri yazdım. Hayal bölümleri yazdığım gibi, e, kendime garantiye alacak bölümler yazdım arkadaşlar. E, kendim açıkta, açıkta kalmak istemediğim için oralarda yazdım. Dediğim gibi ilk üç, e, hatta ilk dört biraz, e, hayal olabilir. Oralar, e, Mersin Tıpı yazdım arkadaşlar. Mersin olduğum için. E, sonra on dokuz Mayıs Samsun Tıpı yazdım.
İnönü, Malatya, sonra Manisa Celal Bayar, Balıkesir, Aydın Adnan Menderes, Antep, Necmettin Erbakan, Muğla, e, Sıtkı Koçman, Süleyman Demirel, yine Muğla Sıtkı Koçman İngilizcesi. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Dediğim gibi toplam yirmi üç tane tercihimi yaptım. E, son iki tanesini diş hekimi yazdım. yirmi bir tanesi tıp fakültesi. Son iki tanesi de açıkça kalmamak için e, diş hekimliği yazdım arkadaşlar. Bir tanesi Eskişehir Osman Gazi Diş Hekimliği, diğeri de en son tercihte Mersin e, Diş Fakültesi, Mersin Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi. O şekilde arkadaşlar böyle hepsini yazdım. Dediğim gibi size üniversiteleri araştırırken YouTube üzerinden e, faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok daha faydalı oluyor çünkü e, hat bir tane e, gitmek istediğim bir üniversite vardı. Onun mesela YouTube'da açıp o e, üniversiteyle alakalı öğrencilerin yorumlarını izlediğim zaman öğrencilerin hiç de pek de memnun olmadığını, e, yani açıkçası hem eğitim kalitesinin çok iyi olmadığını hem üniversiteye biraz da yeni olduğu için sistemin pek oturmadığını gibi gibi yani benim için e, olumsuz olan şeylerden bahsettiler ki ben o, e, o videoyu izlemeden önce o üniversiteye gitmek istiyorum ama o videoyu izledikten sonra fikrimi değiştirdim ve iyi ki de izlemişim. E, çünkü e, gitsem pişman olacaktım büyük ihtimalle, o yüzden e, dediğim gibi YouTube üzerinden böyle videoları izlemek faydalı olabilir. E, son saniyede, yani son yarım saate kadar da e, değiştirmeleri yaptım. E, buralarda bir yerde tam e, şey gelme aralığında Diyarbakır Üniversitesi, Dicle Üniversitesi var Diyarbakır'da. Aslında üniversite e, güzeldi. Tıp fakültesi için özellikle. Çünkü e, oradaki yine videoları izlediğim zaman e, birçok ilden, çevre illerden e, oraya birçok hasta geldiği için e, birçok hasta görme imkanınız falan oluyormuş. E, birçok üniversitelerinde e, bu şey yönden iyiymiş. Ama e, baktım mesela yurdu e, mesela on beş kilometre falan uzaktaymış. Her gün on beş kilometre gidip gelmek benim için eziyet olurdu. Yani bazıları katlanabilir buna ama ben katlanamazdım. Yani o yüzden onu da eledim. E, bir, bir de açıkçası pek doğuda okumak da istemiyordum. O yüzden orayı sildim mesela. Dediğim gibi bu videoyu izlemek oldukça faydalı oluyor. Yine e, üniversitelerin, e, etkinliklerine, ondan sonra hocaların kalitesine, e, mesela ya, profesör mü, profesör mü anlattı, doçent mi, ondan sonra yine doçent öğrencisi falan onlar da olabiliyor. E, birçok şekilde hocaların da kalitesini araştırınız arkadaşlar. Dediğim gibi bunları araştırdım. Tercihlerimi bu şekilde yaptım. E, sizler tercihlerini yaptınız mı? E, veya mezuna mı kaldınız, ne yaptınız? Merak ediyorum arkadaşlar. YouTube yorumlarda yazarsanız yani sohbet etmek keyifli olacaktır. E, o yüzden e, bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya, aklınıza sorulan başka herhangi bir soru varsa Y K S süreciyle alakalı, bundan sonraki içeriklerle alakalı e, sorularını sorabilirsiniz. Zaten içerikler gelmeye devam edecek. Gerek e, üniversiteye yerleştikten sonra zaten e, vloglar falan çekmeyi düşünüyorum. O şekilde arkadaşlar. E, aktifliğimi devam ettirmeye çalışacağım yani. O şekilde bu video bu kadardı. Şöyle e, kısaca şöyle size göstereyim arkadaşlar tercih listesini. Yaptım, çıktıyı da aldım. Şöyle görebilirsiniz.
Dediğim gibi işte on yedi bin beş yüz doksan iki sıralamam vardı ve e, Muğla Üniversitesi arkadaşlar on altı binde kapatmış. Sizce gelir mi? Bence gelir. İnşallah gelir. Oranın gelmesini aşırı çok istiyorum. Yani aralarında istediğim en iyisi orası. Gelir mi sizce yani? Yorum fikrinizi belirtirseniz sevinirim. E, bin beş yüz kadar fark var arada. Ee, belki gelir, belki gelmezse de sağlık olsun diyelim. Yapacak bir şey yok ama ben tercihlerimden memnunum arkadaşlar. Ee, umarım siz de tercihlerinizden memnunsunuz. Tercih yaptıysanız eğer. Eğer yapmadıysanız da zaten pek konuşacak bir şey yok. Mezunsanız veya sınava yeni hazırlanıyorsanız, ilk defa hazırlıyorsunuz. Ee, birçok içeriğim var arkadaşlar, onları izleyebilirsiniz. Bu şekilde yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu videoda o kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.